Evet. Güzel bir öbek denk geldi. Şöyle
Buldun mu?
taze taze öbeğimiz.
Ha? Ha?
Burada bayağı varmış. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet. Şurada bir ayrı bir. Zaten buradan bir pişirimlik çıkar yani. Bak bak bak. Çok güzel. Şuraya bak nasıl.
Evet, boşuna kazımıyor.
Biraz altlarda kaldığı için derinde. Evet. Şöyle. Şurada. Şunda. İşte görüyorsunuz burada yani bir pişirimlik falan çıktı. Güzel, bayağı güzel. Şurada da var mesela devamı.
Aynen abi.
Baktığınızda
Aynen da
şurada.
katliamı yaptık.
Katliam bayağı güzel. <laughs>
Ah.